Herkese selam değerli izleyenler. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda size OKX borsası nasıl kullanılır, nasıl para yatırılır, nasıl kripto alıp satım yapabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi uygulamayı direkt açar açmaz karşınıza sizi böyle bir ekran karşılıyor. Türkçe olması kesinlikle kullanım açısından çok büyük bir rahatlık sağlıyor. Onu da söyleyebilirim. Şimdi öncelikle bu kripto para borsasına nasıl para yatırırsınız, bunlardan bahsedeyim. En sağ altta varlıklar kısmı var. Ben de şu an herhangi bir yatırım yapmadım. Ekranın en sağ altındaki varlıklar kısmına tıkladığımızda karşımıza kripto ile birkaç tıklamayla geleceğinizi elinize alın diye bir slogan çıkıyor. Buradaki yatır butonuna tıklıyorum. Burada en üstte TR'ye yükle butonu var. Buradan mesela tamamen atıyorum şu an. İşte diyelim 10.000 lira yatırıyorsunuz. USDT satın al diyorsunuz. Tabi bundan önce geri geldim. Bu 1000 TRY'nin yanında USDT var. Mesela direkt olarak USDT'de satın alabiliyorsunuz. Tekrardan onu tıklıyorum. Şu an 10.000 TL'ye, yani 10.000 Türk lirası satın alacağımızı farz edeceğim. USDT satın al'a tıklıyorum. Direkt olarak banka ve kredi kartıyla, yani bildiğimiz normal farklı farklı alışveriş sitelerinden alışveriş yapıyormuş gibi direkt olarak OKX borsasından USDT satın alabiliyoruz. Bu da direkt olarak TR'ye satın alma açısından çok büyük avantaj sağlıyor bize. Onun dışında farklı borsalarda paranız varsa USDT, işte TRX, USDC, Bitcoin, Ethereum vesaire vesaire, bu tarz birimleriniz varsa, ki atabildiğiniz birimlerin hemen hemen hepsi burada zaten listeli. Yani yüzlerce birim var burada. Mesela USDT satın alalım. Daha doğrusu USDT satın almaktan ziyade USDT atalım bu borsaya. Burada zaten sizlere eğitim hakkında söylüyor. Hangi ağda yatırmak istiyorsanız, yani atım işlemi yaparken, para yatırma işlemi yaparken hangi blockchain'i kullanacaksınız? Biz TRC20'yi seçiyoruz en üstte. Burada zaten sizlere dediğim gibi eğitim veriyor. Burada okuyabilirsiniz videoyu durdurup. USDT TRC'yi seçtikten sonra deposit adresi var. Bunu kopyalıyorum. Hangi borsayı kullanıyorsanız onun çekme, kripto para çekme kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra USDT seçiyorsunuz. Orada da size çekim yapacağınız adresi soruyor. Ya daha doğrusu çekim yapacağınız blok zincir türünü soruyor. Sizlere TRC20'yi seçiyorsunuz. Yatırım yapacağınız, yani çekim işlemi yapacağınız adrese buradaki işte TYS3XD ile başlayan adresi giriyorsunuz. Miktarı giriyorsunuz. Ne kadar para yatıracaksınız o şekilde yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde mesela tekrar yatır diyorum buradan.
Mesela arama kısmına TRX yazıyorum. TRX, TRC20 seçiyorum. Birebir aynı şekilde. Bu sefer USDT değil de TRX atıyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Para çekim kısmına giriyorsunuz. Borsadaki para çekim kısmından birimi giriyorsunuz. TRX, TRC20 blok zincirini seçiyorsunuz. Adresi giriyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz TGS3XT adresi. Aynı adres zaten. O şekilde de çekim işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Aynı şekilde bu borsadan da farklı borsalara para atabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani diğer borsalardan buraya nasıl atıyorsanız tabii ki buradan da oraya atıyorsunuz. Şimdi ekranın sol üst kısmında tıkladığınızda arkadaşlar, şimdi burada basit bir arayüz ile alım satım işlemleri var. Burada kimlik doğrulama kısmı var. Kademe 1'e kişisel bilgiler kısmına giriyorsunuz. Doğrula diyorum. Burada sizden kimlik türünü istiyor. Mesela işte resmi kimlik kartı seçiyorum. Burada TC kimlik numaranızı, isminizi ve soy isminizi girdikten sonra gönderi tıklıyorsunuz ve level 1 yani seviye 1 veya kademe 1 doğrulama yapmış oluyorsunuz ve para çekim miktarı da tabii ki o zaman etkinleştiriliyor. Zaten burayı yazdığınızda para çekme işlemi etkinleştirme ve 24 saatlik çekim limiti 200 BTC hakkı kazanıyorsunuz. Aynı şekilde fotoğraflı bir şekilde level 1'i tamamladıktan sonra level 2 doğrulamayı da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Sol alttan, daha doğrusu buradaki ekranı aşağı geldiğimizde de, gerçi bu kadar gerçi ama tercihler kısmından yerel para birimini burada böyle birazcık aşağı indiğimizde şurada TRY olarak da seçebiliyorsunuz. Direkt olarak Türk lirası ile işlem açmak veya hesaplamanızı ona göre yapmak için sabit coin'de ne kullanıyorsanız artık onu seçebilirsiniz değerli izleyenler. Şimdi ekranın ana sayfasına geldiğimde tekrar ana sayfadayım. OKX'e hoş geldiniz. İlk kriptonuza bugün yatırım yapın diye bir yeni slogan karşılıyor bizleri. Kripto alana tıklıyorum. Kripto satın almak diyorum. Burada direkt olarak az önce bahsettiğim gibi yukarıdaki tabi seçebiliyorsunuz bunu. En üstte USDT alışı yazıyor ya. Oradan istediğiniz birimleri direkt olarak alabiliyorsunuz. Peki alım satım işlemlerini nasıl yapacaksınız? Yani bildiğimiz borsada grafikleri görebildiğiniz alana nasıl gireceksiniz? Ekranın en alt sekmesinde, en alt kısmında bir sekme var. OKX keşfedin, al sat, finans ve varlıklar yazıyor. Buradan al sata tıklıyorsunuz ve bildiğimiz işlem paritelerini görmeye başlıyorsunuz. Sol yukarıdaki şeye tıkladığınızda şunları onaylıyorsunuz. Gerçi neyse, çok önemli değil. Ona tıklıyorsunuz. Mesela işte dot USDT yazıyorum. Klasik alım satım, yani nasıl alım satım yapacağını burada göstermeyeceğim. Ekranın sağ üstünden spot mu, marjin mi, vadeli işlemler mi veya alsat botunu mu kullanmak istiyorsunuz? Ki OKX'in en büyük avantajlarından bir tanesi de alsat botunu kullanıyor olmanız. Bunları seçiyorsunuz. Spot'tan alım yaptığınızı farz ediyorum. Sağ üstten de zaten grafiğe erişim sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim sizlere. Gayet basit, gayet kullanışlı bir arayüzü olduğunu söyleyebilirim. Videomuz da bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.